Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hocam hepiniz hoş geldiniz. Bugün teknik direktör kariyeri e, oynayacağız. Hemencik başladık. Tiki taka. Taka taka tiki taka tiki taka. Şunu forvete koyacağım. Tamam mı? Tamam böyle bir dakika bekle. Daha fazla antrenör tut. Hemencik antrenörlerimizi tutalım ki yani dur, orta saha orta saha orta saha şu varmış. Ee, bir bir tamam, orta sahaya yapıştır bunu abi. Hemencik stopere geçtik abi. Stoper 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 güzel bir stoper. Tamam, hemencik altta, en altta bulduk. Stopere de Hanson'u yapıştırdık. Son kaleci, kaleci de çok da güzel yoktur gibi geliyor. İki yıldız, üç yıldız, tamam, şu üç yıldızı al. Tamam. Güzel, ee, çok güzel. Şimdi bu arada Premier Lig'deyiz. O yüzden birazcık işimiz de e, şey. Bu arada gördüğünüz gibi Paris Saint-Germain'in formasını yaptım. Ee, şöyle hemencik oyuncu ara dedik. elli milyon bütçemiz var biliyorsunuz. Şimdi bir beş milyon yok lan, beş milyon harcamamışızdır. Hadi bir iki buçuk milyon şey harcadık de. Kaldı kırk sekiz buçuk yok oğlum. Kaldı kırk yedi buçuk milyon euro. Hemencik onunla da başka bir oyuncu alalım. kırk yedi buçuk milyon euroya. Güzel bir forvet. Güzel bir forvet. Güzel bir forvet. Hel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 e. Aklıma gelmiyor. Aa dur lan, Antony'yi getir. Antony güzel bak. Antony, Antony çok güzel. Antony, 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 Antony. Neydi lan bu oğlanın adı? Sağ kanat mıydı? Sağ kanat olacak kanka. Sağ kanat. Aa, sağ kanat yok mu ya? Aa buldum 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 buldum. Gözümden kaçmazsın Antony. yirmi altı buçuk milyon değeri var. Abi. Ee, evet. Güzel bir transfer daha. Hazır mısınız duymaya? Hazır mısınız duymaya? Hazır mısınız duymaya? Garnacho. Alexander Garnacho. Oha, alamıyoruz lan. Şuş, dur bir tane sen ekle. Olmadı biz Ronaldo babayı getirtiriz. Ama bir tane Arda Güler çekmemiz yok mu be? Çok da paramız varmış gibi. Hadi bak. on iki gün sonra Arda'yı isteyeceğiz. Ronaldo'yu da ekleyelim. Ronaldo baba. Ee, hemencik ekledik. O zaman transferlerimizi yapalım. Şöyle gelin geçelim. Şimdi şöyle transfer merkezine geldik. Antony'ye otuz iki buçuk milyona halledebilirsin diyor. otuz iki buçuk milyon vereceğiz maalesef. otuz iki buçuk milyon abi, dile kolay ya, dile dile. otuz sekiz artı satış payı mı? Ne? otuz, oha lan oğlum, on milyon bütçemiz var.
Ya üf, oyuncu takası. Abi şununla takas. Tamam mı? Artı. Ne dedi lan? Bir şey dedi mi? Yes lan, tamam demiş lan. Ama ben otuz sekiz milyon verdim. Dolandırıldık. Vallahi dolandırıldık. Lan dolandırıldık. Dur. Ee, hayır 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 dur. Ee, az forma giyende. Kabul etmezsen etme lan. Görüşmeyi sonlandır. Yok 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 istemiyoruz. Git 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 git. Ver lan paramızı. Paramızı ver. Paramızı verdi mi? Lütfen vermiş ol. Abi dolandırılıyorduk lan. Lan yirmi beş milyon. Oha abi, adamlara yetmiş milyon küsür bir şey veriyorduk. Aman diyeyim ha. Bak böyle hatalar yapmamamız lazım. Arda Güler, Arda. Çok kritik. Abi adamlar da var ya, beleşçilik eşittir şeyden. Dur lan bir dakika. Abi biz oyuncularımızı satalım. bin sekiz yüzde sol bekimizi istiyorlar. Ama be abi şuna bir iki buçuk milyon, aman iki bin iki yüze tamamlamamız lazım. iki bin iki yüz nokta. Ha ya şöyle ya. Abi niye zorluk çıkartıyoruz ki, anladın mı yani? Bize para lazım. O yüzden elli milyonu tamamlar. Eğer bak of, Rafa Gimenez için otuz milyon. otuz milyon Rafa Gimenez için. Ne diyorsun? Ben bunu otuz beşe yaparsam çok güzel, çok zengin oluruz. otuz dört. otuz dört isteyeceğim. Yes! Yes! otuz dört milyonu tamam dediler. otuz dört milyonu tamam dediler. Bizim o kadar değerli oyuncumuz var mıydı lan? Hadi Rafa Gimenez git git git. Rafa Gimenez mi? Yok bu değilmiş. Tamam neyse. Bir, birkaç güne Rafa Gimenez de gider. Mükemmel olur abi, mükemmel. Rafa Gimenez de gitti. otuz dört milyon. Yes. Yes Rafa Gimenez. Oley. Abi tamam, takımı kurduk. seksen sekiz yok oğlum, seksen sekiz mi, emin miyiz? Abi gelsin transferler. Gelsin Ronaldo'lar, Antony'ler. otuz iki üç yüz. otuz iki üç yüz. Ne dedim lan ben gene? Ben gene ne verdim lan buna? Ben gene ne verdim buna? Ya o oha otuz milyon. Lan çüş elli milyon vermişim lan ben gene buna. Ya yeter sıçacağım ama. Ha, görüşmeye sonlandır. Yok istemiyoruz, dur. Sonra alacağız, sonra sonra. Tamam seni sonra alacağım. Ee, yirmi iki milyon diyor. yirmi bak gene. Sıçacağım ama ha, yeter. Görüşme yap. Arda seni de sonra alacağız koçum, okey. Ha bak buna da aynısını vermişiz.
Ya bekle, görüşmeyi sonlandır be. Arda hepinizi alacağım oğlum. Bir tane bir durmuyorlar ki. Anca parayı koyuyorlar gözümüzün önüne, yanlışlıkla basıyorum hep. Geç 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 geç. Tamam, Fulham'dan şu olanı ver. Ee, al baba. Lan oğlum ona tamamlardık lan. Ee, tamam teşekkürler, bir şey değil. Abi hazır mısınız? Hazır mısınız? Siz bana onu söyleyin. Ben de yapayım. Abi şunları bir, birkaç güne alacağız. Çok kritik şu anda. Çok kritik bir durumdayız. Oliveira için yok abi. Veremeyiz. Kiralamaya gelmeyin bana. Bana kiralamayla gelmeyin. Tamam, yedi buçuk milyon da hesabımıza yattı. Ha, bayağı bir doksan, doksan ne? doksan beş milyon, doksan beş milyon. Ne diyorsun? doksan beş milyon alıyoruz. Hatta aldık oğlum, ne doksan beş milyon alıyoruz. Ma doksan yedi milyon oğlum, ben yanlış <laughs> hesaplamışım. Uf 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 uf. Şaka mısın? Antony bak. otuz üç bin sekiz yüz, otuz üç bin sekiz yüz, otuz üç bin sekiz yüz, otuz üç bin sekiz yüz vereceğiz. otuz üç bin, otuz üç bin sekiz yüz. Hadi al otuz dört bin de kendine böyle hadi harçlık yapan. Ya Ten Hag. Kelini otuz dokuz dokuz yüz sekiz yüz olsun. Heh. Heh, sonunda ya. elli milyon verip de ne bok yiyeceksin? Ne bok yiyeceksin? Abi yirmi iki milyon mu ne kar ettik ya. Tamam Antony. beş yıl ne diyorsun? Tamam baba. beş yıl Antony. beş yıl Antony. Sen ne diyorsun? altmış. Oo, ne kar ettik lan? Ne kar ettik lan Antony? Antony inşallah beni hayal kırıklığına uğratmazsın inşallah. otuz dokuz bin sekiz yüz aldık lan. Lan oğlum sen adamsın lan, sen adamsın lan. Sen adamsın. Ee, izlemeye başla. Tamam sen şunu izlemeye başla. Arda Güler yirmi dört bin dokuz yüz, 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 yirmi dört bin dokuz yüz. Hadi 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 hadi, tamam da Ancelotti. Tamam da Ancelotti. Tamam da yes. Yes yes yes. Willy Willy. <laughs> Ya çıldırdım ya.
Of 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 of. beş yıl gel Arda. Arda beş yıl geldi Arda. Arda beş yıllığına geldi Arda. Arda beş yıllığına geldim. Ee, maaş diyor elli diyorum. elli. elli yeter Arda'ya. Arda kırk alıyorsun zaten. Yes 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 Arda Güler. Arda. O sol ayağını konuşturacak burada. Real Madrid'den sonsuzluk City'ye. Yes, goodbye. Arda Güler. Uf. Uf, Ronaldo'yu da al. Ronaldo'yu da alırsak yirmi altı bin sekiz yüz, yirmi altı bin sekiz yüz, yirmi altı bin sekiz yüz. Aa, yirmi dört diyeceğiz o zaman direkt. yirmi dört. yirmi dört. Hayır, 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 hayır. Bütün parayı verme. Dur, hayır, hayır. Hayır, dur, oyuncu değişimi. Takas yapacağız. Şu olanı ver. yirmi üç milyon piyasa değeri. Tamam mı? on milyon. on milyon da üstüne ver. Tamam mı? on milyon da üstüne ver. Hadi. on milyon da üstüne. Hadi lan. Yes! Yes! Ronaldo! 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 Cristiano! Cristiano! İki yıl gel baba. İki yıl bizde Ronaldo. Tamam bak ne dedim. Serbest kalan öyle yok. yüz on beş bin maaş. Al senin olsun. Ronaldo! Cristiano da Johnson Ronaldo. Takasla artı on milyona bize geliyor bu arada. Kar ettik gene. <laughs> Abi biz var ya kar yap kar etme takımı mıyız? Neyiz ya? Of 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 şu kadroya bak lan. Şu kadroya bak. Anthony gelen Anthony, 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 Anthony. Baba da Johnson. Hadi bakalım. Şuraya koy. Arda, Jimenez, Holmes, Castro diye gidiyor. Kaleci transferi yapmayı unuttuk ama olsun. Sen ne diyorsun? Şu hazırlık maçlarını geçeceğim ya. Abi bu arada otuz milyon zararda gösteriyor bizi lan. otuz milyon zarar ne oğlum? Hayır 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 hayır. Şu Tottenham maçına kadar. Ya üf. Yanlışlıkla bastım, kusura bakmayın. Evet de. Hadi oğlum ilk maç ilk maç. O bir bir olsun. O iki bir yes. O iki bir yes. Çok iyisin. Tottenham maçı geldi. Geldi günler çattı. Tamam. Tamam. Gelen kutusuna bir gidelim.
O üç milyonluk bir teklif var. Forasiyer için. Görüşme yap, ben bunu dörde veririm. dörde verir miyim? dörde verir miyim? dört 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 son dört son dört son. Yok baba. Yok. Hiç gerek yok. Gerek yok. üç milyona gerek yok zaten. Biz Ronaldo'ları getirmiş adamız. Adam gelmiş bize burada üç milyon diyor. Lan oğlum bir git. Sporting Lisbon. Ama Sporting Lisbon diyorum. Tottenham. <laughs> Sporting Lisbon nereden çıktı ya? Ronaldo'nun ilk takımına gidiyor abi aklım. Anthony orada eksi veriyor. Orada orada eksi veriyor. Artık eksi vermeyecekler, emin olun. Artık maçlarımız oynama zamanı geldi ben. Hadi bakalım, bismillah diyoruz. Oynuyoruz. Bismillah. Hadi bakalım. Formalar karışabilir ama biz koyu siyah. Onlar biraz daha eski ya formalar. Yani eski takımlar ya. Biz burada daha <laughs> kaliteli bir kadromuz var diyemem. Çünkü onların kadrosu daha kaliteli gibi duruyor. Bak son geçti. Ama bunu geçemezsin. Bunu geçemezsin. Bu arada Van Dijk vardı lan bizde. Van Dijk'ın oğlu var arkadaşlar bak. Van Dijk'ın oğlu nerede? Lan Van Dijk'ın oğlunu arıyordum. Bir dur lan. Yes. Hayır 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 kanka hayır. Şu kale abi helal sen. Kuiper. Aa bak Van Dijk. Bak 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 hop. Van Dijk. Allah senin cezanı. Son anda defans. Oha ya. Oha. Oy, ne diyorsun? Soldan soldan nefes gitti top. Ya Matetu. Hayır. Defansımızın çok hatası var. Defansımızın çok hatası var. Defansta bir düzeltme yapmayı unuttuk zaten. Anca forvete yöneldik. Ver lan faulü. Köpek. Şuraya oyna. Hop. Oynadım. Arda. Arda. Arda çok güzel oynadın. Oynadın. Ronaldo. Ronaldo nasıl ya? Ronaldo'ya nasıl dokuz numara verirsiniz? He? Adam Prime açmış ya arkadaşlar. Prime aç, açınca Ronaldo biliyorsunuz. Lan nasıl faulümü vermezsin? Oğlum sen kaşındın lan. Köpek. Hiç küfür ettik çıkamam. Hey. Tamam. Gel. Hop bak gördün mü? Bak hiç riske gerek yok. Görüyor musun? Bak anca sok. Allah'ım yarabbim. Ronaldo'ya enfes bir pas bu arada. Ronaldo. Cristiano da Johnson'da Ronaldo açtı şimdi Anthony. Nasıl vuramazsın Anthony? Anthony ne onu? Şimdi rezil olmayak. Bakmadım da. Bakayım. Anthony nasıl vuramadın ona ya? Aha Anthony aldı. Anthony, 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 Anthony. Hoca Anthony ayağını kırıyorlar ya. Hoca ayağını kırıyorlar o ya. Orada bileğini böyle böyle bastılar çocuğun ya.
Arda. Haydi Arda. Hadi milli gurur. Oynadı. Anthony. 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 Heca. Hoca. Hoca. Heca. Heca. Anthony. Anthony size kalp yolluyor. Ben de size bir kalp yolluyorum. Anthony. Burada ayağını kırdılar gene. Çocuk pes etmedi. Vurdu, attı. Bak bu arada bak e, Premier Lig bizi kıskanmış arkadaşlar ve Süper Lig topunu getirmişler. Süper Lig topunu getirmişler. <laughs> Hoca Anthony golünü attı. Ters ayak mı vurdu? Ben de bakmadım da. Neyse. Hoppa. Ben de senin ayağını kırarım. Hayır, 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 hayır. Yes kanka. Hayır kanka. Hayır kanka. Son. Oo, son. Adam, böyle adam olacaksın son. Böyle adam olacaksın. Seneye seni alacaksın da böyle adam ol ama. Tamam mı? Bak disiplinli ol, adam ol. Ha. Hoca ebesinin ama bak ağzımı bozacak ya. Al ya şuna. Ya Ronaldo niye kullanıyor? Kurban olduğum oradan kaleye şut atacak hali yok. Allah Allah. Lan çüş çüş çüş. Çüş. Ya dur bir, bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir dakika, pozisyon tekrarı bak dur. Şunu bir gizle. Bak nasıl yaklaştıracağım? Dur yaklaştır yok. Oğlum dur ya. Lan ay, çocuğun ayağını kırdılar. Ayağını ayağını. Dur bir dakika, ben onun pozisyon tekrarını göstereceğim. Bak dur gizle bak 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 çocuğa bak çocuğa dur geri sar bak bak bak. Lan çocuk uçmayı bulmuş uçmayı şuna bak uçmayı bulmuş. Bak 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 sanki akrebe kalkıyor akrebe ay bir de kafa üstü düşüyor. Lan kafa üstü de düşmüyor da. O da ayrı bir şey benim abartma şekli. Ee, dur şu, aldı yedi numara kim lan Ronaldo'ya forma vermemiş kendi sanki çok iyi oynuyor. Hoca bu ama var ya hayatımda oynadığım en agresif maçlardan biri ya. O sıradaki <laughs> önceki F C yirmi dört maçları. Hoppa böyle adam ol. İlk yarı bitiyor bir bir. Haydi sonsuzluk stili bir taraftar ayağa kalksın. Hadi hadi hadi. Anthony'nin golüyle bizi tebrik ediyor Anthony. Daha önceden Tottenham'a bilmem kaç golü var. Adam golcü işte. Golcü bomba. Ha, bak ben de sana böyle uçmayı öğretirim. Bak orada kavgaya koşuyordu. Bizimkinin bacağına çarptı. <laughs> Rezil oldu o zaman. Ee, şuradan alırım. He, harikasın Arda. Arda koş. Arda. Arda durdu. Arda çekti. Arda bir tane vücut hareketi yaptı. Arda arabası. Arda oynadı. Anthony. Anthony senin. Ya üf. Anthony koş. Anthony.
Hadi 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 kafayı vurman lazım. Adamsın. Gimenez oynadı. Ronaldo oynadı. Şimdi Castro. Castro. Vur Castro. Gol! Castro. Orada bir defansın hatasını affetmiyor Castro. Bu kalecinin bacak arasından gol atıyor. Ronaldo buradan enfes bir görüş. Şurada orta açacaktım. El var zaten, o da ayrı bir şey. Kalecinin bacak arası. Bak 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 bak. Cüp. Tam var ya sıfıra sıfır geçmiş. iki bir, bir sıfırdan iki bir enfes bir e, oynayış gösterdik. Hayır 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 hayır. Maddison, Maddison, hayır. Güm. Allah senin cezanı vermeye. Mal, mal, yemin ederim mal. Gerizekalı. Ya kendi ne nasıl lan Maddison'a nasıl yazıyorsun o golü? Of, Ronaldo'yu gördün mü? Üç defa çalım attı lan adamlara. Toplam. <laughs> Ee, şuradan topu almamız lazım. Hop. Bak bak bak. Ya Brezilya diyecektim ya. Brezilya sokakları. Hadi Copper, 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 Copper oynadı. Ya öf, Copper ne yapıyorsun ya? Hadi lan bak sen Van Dijk'ın oğlusun. Hadi lan bak Van Dijk'ın oğlusun sen. Bak o kadar Van Dijk'ın oğlusun sen. Kale adamsın kale. Kale adamsın lan. Kale adamsın lan. Kale adamsın lan. Kale adamsın lan. Daha kaç kere edeyim? Kale adamsın. Bissouma çıktı. Bentancur girdi. Adamların kadro kalitesine bak. Bizimkine bak. Evet. Ve biz bu kadroyu elli milyona dizdik. Galatasaray Allah bilir kaç liraya dizer. Veya Fener, Beşiktaş. Beşiktaş bir borcunu kapatsın da sonra bakarız. Hayır, hayır, hayır. Nasıl, ne oldu, nasıl tahmin etti? Hayır, Maddison, Maddison, Maddison direkt, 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 momentum budur. Budur yani momentumun e, daha nasıl bu bir şey bulacak. Arda oynadın. Çok güzel. Oynadın. Enfes Ronaldo! Ho, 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 ho! Cristiano ben buradayım, adam olun diyor. Cristiano da Ronaldo. Yes, o nasıl bir pas? Uf uf uf. Füze yollamış. Hugo Lloris'in yapacağı hiçbir şey yok. üç iki. bir sıfırdan üç iki comeback. Comeback. Kofi yemeyelim. Okey. Ronaldo. Ronaldo. Oynadı Antony. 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 Antony çekti. Antony. Penaltı. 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 Tabii ki penaltı. Bu arada kaleci Hugo Lloris değilmiş. Burada Antony'nin ayağını kırıyorlar. Ronaldo mu vursa? Ronaldo değil de Arda Güler vursun ya. Bir o gol atmadı. Bir o gol atmadı. Haydi Arda gol!
Arda Güler. Arda, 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 Arda. Bakalım üç puanı kaç golle alacağız? Daha maç bitmedi. Daha maç bitmedi. üç puanı kaç golle alırız? Sizce tahminleri alayım. Bence abi bir beş golle <laughs> alırız da zor gibi. Çünkü dakika bitti. Arda e, kaybetti. Ay, yedi numarası senin ya. Hadi hadi hadi. Kopter. Ne yapıyor Kopter? Ya ne yapıyor? Abi gördünüz mü? Hatayı gördün mü? Lap diye adam nereye gidiyor? Van Dijk ne yapıyorsun? Aman diyeyim, aman diyeyim, aman. Aman, aman, aman. Bak formalar karıştı. Allah cezanı, kale çık. Olsun, olsun, olsun. dört üç. dört üç oradan da kick-off atamadı herhalde hayvanlar. Abi ben ne anladım ya bu maçtan? Bir averajla mı döneceğiz? Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Hayır, kaybetme, bitti. Bitti, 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 bitti. dört üç. Tottenham'ı devirdik. Tottenham'ı devirdik. Baş, Allah belanı. Yes abi işte bu ya. Vallahi ya rahatladım. Videonun kaçıncı dakikası? yirmi iki. Hadi bir tane daha mı maç yapsak? Onu da sonraki bölüm yaparız. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da enfes bir video oldu. Hoşça kalın. Aman pardon bak.
Evet, ama adam akıllı yapamadım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, gibi. Bakalım. Bye bye.
Abone ol. Bildirimleri açmayı unutma, unutma kral.